Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Seç kanka.
Şunu yapalım mı?
Okey.
Aha. Dipçik yedi beni. Saklanıyor şurada. Pompalı bulmuş.
Evin içinde bir dalma var.
This is the Gulag. Survive and you can redeploy. While you wait, these wankers are proper G. If you find something to throw, feel free to give them that as well.
Geliyorum evin içine.
Tek miydi bu?
Arkadaşları arkaya gitti herhalde.
Bravo be.
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to...
Diğer evden çıktın değil mi sen?
Aynen şundan ama orada bir adam var. Orada bir adam vardı. Kaçmış olabilir.
Tamam.
Objectives updated. Move to the next location. Contract updated.
New objective identified.
Adamlar.
Loadout
Burada da var.
Şurada da var sanırım.
çekebiliyoruz buradan.
Çekelim o zaman.
Sonra şu veya şu aracı alabilirsek.
Eli lootlanmamış. Tren.
Loadout aldılar soldan.
Bizde loadout almayan Çağlar abi herhalde.
Ben varım.
Abi bir de UAV açar mısın bize oradan?
Evet.
Bir loadout da aldılar.
Dışarı çıktı.
Bir takım var orada.
Aynen.
Adam kaçıyor resmen.
Tek mi o?
Yok yok, bir takım önden gidiyor işte. Orada iki takım var. Orada iki takım var Yiğit abi. Bir down var.
Diğeri de geliyor.
Bravo. Satchel var burada.
Serflenmek isteyene para atayım.
Yok, çıkamazsa çekersin bize. Yetiyor diye UAV aldım ben.
Ben de UAV aldım. Gidelim de.
Alan geliyor. Kapıyı sen mi açtın?
Aynen ben açtım.
Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this.
Önden çekelim.
Friendly UAV overhead.
Aşağı tuşu bozulmuş ya. Para bırakamıyorum. Çok parlıyor la. Ne olmuş bu Warzone?
Benim de bütün ekran şeyi bozuldu ya.
Ben hiçbir şey göremiyorum ya.
Evin içinden dışarı bakamıyorum ben.
Emre, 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 Emre.
Aa, AFK mı? Dondu mu?
AFK herhalde.
Gel.
Yalnız biz de gideceğiz gibi.
Friendly loadout drop on the way.
İki tane düştü.
Oo, çok hızlı lan.
Positive ID on the bounty target. Got gas inbound. Safe zone relocated.
Soldan adam mı geliyor? Şuradan.
Evet. Armoru yok.
Nerede? Tam
Kayanın arkasına doğru gitti.
Abi basma istiyorsan öbürleri de olabilir. Arkadaşları.
15 metre.
önünde vur ama.
Burada, burada.
Öldü de. İşte. Neyse sağlam parası var mı? Kime alayım?
Şeyi çek. Çağları çek ya. O diğeri AFK galiba. Normal.
Eyvallah.
UAV entering the AO.
Ya bizim şey nereye gitmiş ya?
Önümde var ya.
Şuradan para çıkarsa Emre'yi de çekeriz.
Gas is inbound.
Tamam. Emre ben yere kar 98 bıraktım kanka. Ghost alabilirsin istiyorsan. Ha, yine AFK değildir inşallah.
Siz mi aldınız beni?
Aynen kanka.
Evet. İkinci kez.
Loadout'a in. <laughs>
Su içiyordum.
Loadout'a in kanka, ne yapıyorsun?
Bende adamlar var.
Geldim abi.
Mouse'u arıyordum ya. Karanlık.
Ghost altında.
O sağda da var bayağı. Geliyorlar buraya doğru sanki ha.
Bitirdiniz mi vurdu onu?
Ben bitirdim bunu.
Solda vardı. Sol hangarda vardı. Adam burada. Loadout.
Önümde var bir tane.
Solda araba var.
Evin içinde var. Down o.
Tamam gel basalım oraya. Öldürdü zaten.
43 metrede solda. Şurada gözüküyor. Havada mı acaba o?
Orada şey çektiler, loadout çektiler. Solda ATV indi. İndi tekrar.
Öldü herhalde. Bravo.
Helal abi. Güzel.
Sağda adam var. İşaretli.
Origin çok şey sekiyormuş ya. Ghost.
Şu markete gidebilirsen.
Being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Biz de geçelim bari.
Oha, bende bayağı para var.
Şurada bir kişi gözüküyor.
O yukarıda ya. Diyeceğim.
Bakıyor bize mavi olan.
Sıktı. UAV aldım.
Bravo hocam.
Sniper.
Çatıdan bakıyor aynen. Oo.
Dediğinizde UAV atabilirim.
Ağaçların orada değil mi?
Evet.
Göremiyorum ya. Çok parlıyor. Çok kötü oluyor.
Evet.
Bir bok göremiyorum ben.
Ping yedim.
Sağdan aşağı doğru iniyordu o adam.
Kaçıyor.
Aa, sağdan biri sıktı ona. Sağda adamlar var.
Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Yukarıdan vurdu Çağlar abi.
Evet gördüm.
Emre gelme gelme gelme, buraya gelme.
Bayağı bir sıktım ona, kaçıyor.
Buraya doğru geliyor.
Downladım onu.
Lan bana kim attı bunu?
Burada.
Benim evi bastılar. Benim evi bastı, öldürdüm.
Çağlar abi aşağı doğru sürün.
Ben nerede öldüm ya?
Şurada önümde. Şurada bir abi burada.
Yukarıdakini öldürdüm de ben. Hiç mermim kalmadı.
Sen öldürdün onu.
Kanka ben veririm.
Burada bir ceset var.
Mark on the grid. Let's go.
Munition box var bende.
Bende de var.
Sen at Çağlar abi istersen.
Aynen buraya atsana abi.
Aşağıdan yiyoruz aşağıdan.
Hala aşağıdan mı sıkıyorsun?
Evet.
Evet aşağıdaki takımı şey yapmadık.
Yukarıdan da.
Tam nerede bir göstersenize.
Abi her yerden yiyorum ya. Ben aşağı doğru kaçmam lazım.
Bu çakalın optiği de gözükmüyor bana.
Çağlar abi aşağı niye gitti? Yukarı gel ya.
Ne yapıyorsun sen orada geri zekalı?
Vallahi hiç gözükmüyor ya.
Shells, over here.
Benim hizamdan sıkıyorlar. Şu aldım.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Görmeye çalışıyorum ama.
Bir şey gözükmüyor.
Neyse biz sollu tepeye doğru oynayacağız herhalde.
Enemy UAV overhead.
UAV atıyorum.
Aa, ben ghost değilim.
At kanka.
İndirdim.
Şurada varlar.
I found this if you need it.
Soldan mı girsek? Tamamdır.
Come, we move to the safe zone.
Bu duvarın dibinde kesin birileri vardır.
Solumda adam var galiba. Ya da görev hemen gitti. Yok la, görev alanda kaldığı için gitti hemen herhalde.
Pardon.
Alan bitsin de yeni alana göre hareket edelim.
Aa, adam var, adam var yakında. 13 metre. Şu, havada mı lan bu?
Havadadır o, havadadır.
Uzamış. 38 metre. Şş. Aynen havada gördüm. Load altına düşecek. Şurada.
Oo, çok parlıyor ya.
Bak işaretledim, yukarı çıkıyor.
Armorunu kırdım.
Bana sıkıyor.
Aldım. İki almış.
Seri bir UAV bassanıza.
We move to the safe zone.
Gerçi hepsi dost ya.
UAV yok.
Market var bende.
Attım buraya.
PlayStation falan alın isterseniz.
25 remaining. Nicely done.
Wait out.
Friendly UAV overhead.
Oha lan.
Şu ne yapıyor?
Şurayı alalım ya. Gerçi orada da adam olabilir.
Relay.
Gidiyorum ben oraya. Markete.
Tamam abi. Tüh, keşke şeyi bırakmasaydım o zaman.
Aralarında kalmayalım.
Gel gel buraya bak. Buraya alalım.
Oh. Yere var.
Armor kutum var bende.
Aynen benim de var.
Bende de munition var.
Tamam tamam güzel, ölmeyiz ya. Piklemeyin. Adam şeyse. Açıkta değilse piklemeyin. Açıkta gördüğünüzde sıkın. Koşarlarken. Şu dağdalar. Oraya siz bakın, arka çadırı ben temizlemeye çalışacağım.
Bak şurada biri pusmuş. Downladım.
Location marked. Let's move. Enemy contact!
Şuradan geliyorlar.
Kann mich nicht verstecken. Weg.
Geliyorlar mı?
Yok, orada pikliyor bak. Sıkıyor şurada.
Down o. Bitirdim.
Şu açıkta.
Düştü.
Sait. Tamam.
Bravo.
Sol sol. Sol.
Aa. Bana dokunabilecek var mı?
Dokundum.
O gelenler bitti mi abi?
Ağrı ağrı. Ağrı.
Şey atsanız abi. Munition atsana.
Munition atıyorum.
Yani evin dışındayım, evin içinde kalın.
Bu taraf bitti herhalde.
Adamlar 3 kişi kaldı zaten.
Sol var. Solda çatışmalar oluyordu. Yani şu taraflarda.
Location marked.
172 yönde.
Buralarda bir yerde var bir tane.
Aynen.
Tam işaretledim adamı.
Armor box açtım ben de.
Artık kademe açtım şimdi.
Got the armor here.
Evin içinde kalın.
Bana sıkıyor. Bir tane yelek var mı? Armor box açsana Sait.
Açtım, arkaya açtım. İşaretledim. Bunlar iyi sıkıyor.
Göremiyorum.
Şunun arkasında.
Bir tane daha.
Aldım o down'u.
Burada burada geldi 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 geldi. Tek kalmış galiba.
Aferin.
Soldalar. Yes.
Bravo.
Yes be, helal be.
Çok iyiydi.
Bravo be size.
Çok iyiydi.
Yani biraz zor ama. <laughs>
Güzel yer, güzel yer tuttuk harbiden.
Evet.
Sona kalan adamlar da bayağı iyi sıkıyordu ya.